Üç atış beş lira, üç atış beş lira.
Kaleciye gel kaleciye. Oh be. Geç abi geç.
Evet, paraları alayım.
Ver parayı. Al hadi al.
Ver abi.
Hadi at, seni bekleyeceğiz ya. Üç atış beş lira. Hadi abi sıra sende.
Kaçırdın abi, değiş değiş. Abi ayağıma sen iki.
Ver ver. Al abi ver parayı.
Abi hadi ya.
kırk yılın başı devriye vukuatsız bitiyor usta. İçimde nasıl bir huzur var anlatamam arkadaşlar ya. Aa, gideceğim evime, güneş batacak. Ben atacağım kendimi asmanın altına. Aa, serin serin. Aa, eşek sıpalarını okşayayım seveceğim. Ne, ne oldu lan, niye durdun
Gel
Gel abi gel gel gel.
lan?
beş lira, üç atış beş lira.
Kalecinin
Okşama istersen hemen başla burada abi. Hazır denk gelmişken.
Usta bu ne be?
Aa şunlara bak.
Ben bunlara bir görüneyim usta. Bir görüneyim.
Değiş değiş hemen değiş.
Dur usta dur bekle.
Allah muhabbete bak.
Abicim biraz seri ol ya.
Evet abi hadi.
Luna Park mı lan burası? <laughs>
Panter oğlum ne oldu sana?
Hadi abi verin paraları. O sizi mi bekleyeceğiz? Daha işimiz gücümüz var.
Gel vatandaş gel. Üç atış beş lira, üç atış beş lira.
Ver abi ver abi. Gel hadi. Al.
Hadi abi vur vur ya. Gel abi gel gel gel. <laughs> Gel vatandaş gel. Üç atış beş lira, üç atış beş lira.
Ver ver.
<laughs> Bir dakika. Ver, versene abicim. Baba.
Al hadi al al al. Beş kağıda mı attırıyorsun?
Yok baba, senden para mı alacağız ya?
Al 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 al. Dostluk başka, alışveriş başka. Kaç atıştı? Üç mü?
Ya baba yanlış anladın sen ya.
Ne yanlış anlaması oğlum? Herkes atmıyor mu? Bir de ben deneyeyim şansımı. Ha?
Ya Müslü amca, Ali abi.
Vallahi bana hiç bakma.
Yandınız oğlum, bittiniz. Baban eski topçu.
Yalnız ben her attığıma on lira alıyorum. Anlaştık mı?
Alayım abi.
Al hadi şunu.
Gözlüğü de alayım, silahı da alayım.
Gözlüğü de al.
Anlaştık baba, ne yapalım?
Al bunu da. Hadi o zaman. Koy topu.
Tamam.
Koy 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 koy
Ne
Yandınız oğlum.
koy.
yapacağız Müslü amca ya?
Vallahi bilmiyorum. On kağıt da benden.
Evet.
Atınca alırım tamam mı?
Hazır mısın?
Hazır baba.
Hazır baba hazır.
on lira alayım.
Ver bakayım ver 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 ver. Ver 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 ver. Ha.
Al baba.
Ne oldu? Ha? Ne oldu?
Ver ver.
Çekilin bakayım. Bir on lira daha geliyor.
Vay be.
Olmaz böyle bir şey, olmaz.
Ne oldu Kamil?
Yirmi yaptık bak. Yirmi tamam mı?
Koy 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 koy. Yok, üzülmek yok. Devam.
Ya.
Alayım alayım.
Ya Müslü amca hepsini alma ya.
Oley! Oley be!
Vay be abim benim be.
Ver bakayım şunları. Ver, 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 ver.
Oo. Aslan abim benim be.
Hey, gel bakayım be. Ne oldu?
Yok ya, aldın hepsini ama ya.
Oo.
Koy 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 koy. Bir tane daha gömüyorum. Bir tanesi de, bir tanesi de sizin eşek sıpaları. Gelin lan buraya, gelin. Gel buraya, gelin. Kumar oynamaya gel.
Abi koş abi, koş abi.
Gel buraya. Kaçma lan, kaçma, yapacağımı biliyorum.
Sence yakalayacak mı Hüsnü abi?
Bence zor.
Vallahi ben yakalar diyorum. Var mısın on kağıdın hadi.
Hadi. Varım.
Yürü abi yürü. Ha bak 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 bak.
Al. Metin, Tekin, koşun lan!
Hadi abi be.
Koşun lan! Koş!
Hadi.
Yürü be oğlum be!